Caner Osman Paşa top kaybı. Gol Brunsen! Gol Brunsen! Bir anlık hata. Affetmiyor gol Brunsen. BAŞAKŞEHİR bir, Demir Grup Sivasspor sıfır. Gol Gulbrandsen. Ziya Erdal. Ziya sıyrıldı. Ziya geldi Sivasspor. Ziya orta şansı. Epureanu. Epureanu gidiyor. Epureanu Gulbrandsen'e doğru Hakan Arslan. Gradel. Max Gradel. Savunma girdi araya şimdi Mahmut yerden. Giuliano, Giuliano Deniz Türüç'e doğru. Deniz topu aldı. Deniz sarıldı. Deniz Gulbrandsen bıraktı. Edin Visca dışarıya. Crivelli oyunda ve Sivasspor'da da bir oyuncu değişikliği. Kafa vuruşu. Top sekti şimdi. Kualdemir. Kualdemir Gulbrandsen. Girdi araya. Faysal Fajr. Caner Osman Paşa. Caner top kaybı. Giuliano ve son düdük. BAŞAKŞEHİR bir, Demir Grup Sivasspor sıfır.